Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. K P S S tarih soru çözümü videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda sizler için hazırlamış olduğumuz tarih sorularının çözümlerini gerçekleştireceğiz. Bundan önce yine tarih, coğrafya, vatandaşlık derslerine ait soru çözümü videolarını sizlerle paylaşmıştık. Onları da yine kanalımızda bulabilirsiniz. iki bin yirmi altı yılına kadar arkadaşlar, sınavlara kadar düzenli olarak içerik paylaşmaya devam edeceğiz. Bu nedenle de desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Tarihte bilinen ilk Türk kadın hükümdar Tomris Hatun'dur. Tomris Hatun milattan önce altıncı yüzyılda yaşamıştır ve Tomris Hatun aşağıdaki devletlerin hangisinde hükümdarlık yapmıştır diyor soruda bize. Baktığımız zaman Tomris Hatun arkadaşlar İskitler yani Sakalar döneminde hükümdarlık yapmıştır. İskitlerin bir diğer özelliğinden bahsedelim. Nedir bunlar arkadaşlar? Tarihteki ilk Türk siyasi topluluklardır. Baktığımız zaman ordusunda ilk Türk kadın savaşçı topluluk olan Amazonlar yer almıştır. İlk atlı göçebe olan İskitler atlı arabalar sayesinde kolay göç edebilmişlerdir. Üzü, üzengiyi bulmuşlardır. Bunun yanı sıra ilk at koşumları da İskitlerde görülmüştür. Madencilikle uğraştıkları için Bozkır'ın koyumcuları ünvanına da sahiptirler arkadaşlar. Yani cevabımız C şıkkı İskitler olacaktır. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri Sultan Alparslan için kullanılabilir? Baktığımız zaman Doğu Anadolu'da Kars'ı ve Ani Kalesi'ni almıştır. Bunun neticesinde Abbas Halifesi tarafından Ebu'l-Feth yani Fethin babası ünvanını almıştır arkadaşlar. Lütfen Tuğrul Bey'e verilen Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanı ile karıştırmayın. Tuğrul Bey Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanı almış. Sultan Alparslan ise Ebu'l-Feth yani Fethin babası ünvanını almıştır. İkinciye bakalım. Sultan ünvanını kullanan ilk Türk hükümdardır. Sultan ünvanını kullanan ilk Türk hükümdar Gazneli Mahmut'tur. Büyük Selçuklu Devleti en parlak dönemini ne zaman yaşamıştır? Sultan Melikşah döneminde yaşamıştır. Bu nedenle sadece bir numaralı madde Sultan Alparslan için geçerlidir. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Yukarıda bilgileri verilen beyliği soruyor bize. Marco Polo seyahatnamesinde bahsetmiştir. Önemli eserleri Malabadi Köprüsü ve Hatuniye Medresesi'dir. Baktığımız zaman arkadaşlar Malabadi Köprüsü ve Hatuniye Medresesi'nin yanında bir başka eserinden bahsedelim. Necmettin Külliyesi ve Hasankeyf'te yine bu beyliğe aittir. Diyarbakır, Mardin, Harput ve Hasankeyf'te kurulmuştur. E, Sibernetik'in kurucusu olan El Cezeri yine bu beyliğe hizmet etmiştir. Bu beylik A şıkkındaki Artuklar olacaktır arkadaşlar.
Yukarıda verilenlerden hangileri Osmanlı Devleti'nin İstanbul'un fethi için yaptığı hazırlıklardandır? İstanbul'un fethini yapan padişah ikinci. Mehmet'tir arkadaşlar. Şimdi iki başlık altında inceleyelim. Bir Osmanlı Devleti'nin yaptığı hazırlıklar, bir de Bizans'ın yaptığı hazırlıklar olarak ikiye ayıralım. Osmanlı Rumeli Hisarı'nı yaptı. Şahi adı verilen büyük toplar döktürdü. dört yüz parça donanma buldu. Karamanoğulları ile anlaşma yaptı. Tekerlekli kuleler yaptırdı. Aşırtma gülleler atacak hayvan topları yaptı ve Silivri Vize kalelerini aldı arkadaşlar. Bizans ise bunun karşılığında surlarını güçlendirdi. Avrupa'dan yardım istedi. Grejuva denen sudan yanan ateşi geliştirdi. Katolik ve Ortodoks mezheplerini birleştirmeye çalıştı ve Haliç'in girişine zincir çekti arkadaşlar. Bize Osmanlı Devleti'nin yaptığı hazırlıkları sorduğu için bir ve üç doğru olacak. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde ilk kez planlı ve programlı bir şekilde ıslahatlara başlayan padişah. Baktığımız zaman arkadaşlar üçüncü Ahmet denildiğinde aklımıza Lale Devri gelsin. ikinci Mahmut denildiğinde aklımıza bir şeyi kaldıran kişi kimdir diye sorulduğunda cevap genellikle ikinci Mahmut olacaktır. Bunu da unutmayalım. İlk kez planlı ve programlı şekilde ıslahatlara başlayan kişi üçüncü Selim'dir. üçüncü Selim bin yedi yüz seksen dokuz ve bin sekiz yüz yedi yılları arasında yer almıştır arkadaşlar. Nizam-ı Cedid dönemi olarak da bilinmektedir. Islahatları öncelikle ordu olmak üzere maliye, eğitim, yönetim ve kültür alanında yapmaya çalışmıştır diyoruz. Cevabımız B şıkkındaki üçüncü Selim olacaktır. Osmanlı Devleti'nde şehzadelerin tecrübeli bir devlet adamı eşliğinde sancağa gönderilmesine sancağa çıkma usulü denir. Bu sancağa çıkma usulünü yasalaştıran padişaha soruyor. Nedir arkadaşlar sancak sistemi? Şimdi bir Türkiye'yi düşünün. Bu Türkiye içerisinde bir tane ilçeye, Türkiye'de bulunan bir ilçeye padişah oğluyla beraber oğlunun eğitmeni olan Lala'yı gönderiyor. Diyor ki siz burayı yönetin. Lala'nın eşliğinde hükümdarın oğlu orayı yönetiyor ve deneyim kazanıyor. Çünkü ileride ülkeyi yöneteceği için ülkeyi yönetmeden önce deneyim kazanıyor. Biz buna sancak sistemi diyoruz. Sancak sistemini başlatan Orhan Gazi'dir. Sancak sistemiyle tahta çıkan ilk padişah birinci Murat'tır. Yasalaştıran ikinci Mehmet'tir. Son çıkan üçüncü Mehmet'tir. Sancağa çıkma usulünü kaldıran yine üçüncü Mehmet'tir ve sancağa çıkmadan padişah olan birinci Ahmet'tir arkadaşlar. Sancak sistemi yerini kafes sistemine, kafes usulüne bıraktı. Kafes usulü de şu şekilde oluyor. Bir oda düşünün. O odanın içine padişahın yani hükümdarın oğlunu kapatıyorlar ve hükümdar olana kadar o odada duruyor arkadaşlar. Daha sonra da hükümdar oluyor. Bu da haliyle neyi getiriyor arkadaşlar? Daha önce hiçbir şey görmediği, hiçbir şey bilmediği için tabiri caizse sudan çıkmış balığa dönüyor arkadaşlar. Bu da merkezi otoriteye zarar veriyor. Bize yasalaştıran dediği için cevabımız C şıkkındaki ikinci Mehmet olacaktır. Şimdi Osmanlı Devleti'ndeki İstanbul şehir tiyatrolarının temeli aşağıdakilerden hangisiyle atılmıştır? Bu daha önce gelmiş bir soru arkadaşlar. Bunun yanı sıra ilk tiyatro oyuncusu olan Afife Jale de yine güncel olaylar kısmında gelmiş bir sorudur. Baktığımız zaman aslında Darül Acize Huzurevi, Darül Elhan var. Bunun yanı sıra Darül Mesai var. Darül Mesai nedir? Askeri kıyafetler diken yerdir. Darül Fünun eğitim amaçlıdır arkadaşlar. Bunun yanı sıra Darül Bedai ise İstanbul şehir tiyatrolarının temelidir. Bu nedenle cevabımız D şıkkındaki Darül Bedai olacaktır. İtilaf devletleri arasında yaşanan ilk görüş ayrılığını soruyor bize. Bunun nerede yaşandığını. Üst tarafı okuyalım. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Batı Anadolu İtalya'ya değil Yunanistan'a verildi. Bunun amacı İngiltere'nin Boğazlar bölgesi üzerinde hakimiyet kurabileceği zayıf bir devletin olmasını istemesidir. Böylece İtilaf devletleri arasında bir görüş ayrılığı yaşanmıştır. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İtalya'ya vaat edilen yerleri İngiltere Yunanistan'a veriyor. Bunun sebebi biz Yunanistan'ı elimizin altında daha rahat tutarız diye. Bunun karşılığında ne oluyor arkadaşlar? İtalya ile İngiltere arasında bir görüş ayrılığı oluyor ve İtalya Anadolu'yu terk ediyor arkadaşlar. Bu nerede oluyor? Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra yapılan Paris Barış Konferansı'nda on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuz yılında yapılan Paris Barış Konferansı'nda ilk görüş ayrılığı yaşanıyor. Cevabımız B şıkkı Paris Konferansı olacaktır. Londra Konferansı ise İnönü Savaşı'ndan sonra gerçekleşiyor. Birinci İnönü'den sonra ve orada İtilaf Devletleri T B M M'yi yani milli görüşü ne yapıyor arkadaşlar? Toplu bir şekilde görüyor. Burada cevap B şıkkı Paris Konferansı olacaktır.
Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yaptığı faaliyetleri soruyor. Baktığımız zaman birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide kurulmuş. Burada yirmi ile yirmi üç yılları arasındaki faaliyetlere bakmamız lazım. Saltanatın kaldırılması, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın yani Teşkilat-ı Esasiye'nin kabul edilmesi, İzmir İktisat Kongresi'nin düzenlenmesi, İstiklal Marşı'nın kabulü kanunu çıkarılması yirmi ile yirmi üç yılları arasında yapılmıştır. Fakat halifeliğin kaldırılması üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört yılında yapıldığı için birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi ile herhangi bir alakası yoktur. Bu nedenle cevap C şıkkı olacaktır. İsmet İnönü çok ızdırap çektik, çok kan akıttık. Bütün medeni uluslar gibi hürriyet ve bağımsızlık istiyoruz sözünü aşağıdakilerden hangisinde söylemiştir? Baktığımız zaman arkadaşlar çok kan akıttık, çok ızdırap çektik diyor. Yani uzun ve meşakkatli bir yoldan geldiğini söylüyor arkadaşlar. Yani milli mücadele döneminde kazanılan zaferden sonra Lozan Barış Konferansı'nda bunu söylüyor arkadaşlar. Çok ızdırap çektik, çok kan akıttık. Bütün medeni uluslar gibi hürriyet ve bağımsızlık istiyoruz. Doğru cevap C şıkkı Lozan Barış Konferansı olacaktır. Medeni kanun kapsamında kadınlara aşağıdaki haklardan hangisi verilmemiştir? Baktığımız zaman Medeni Kanun dört Ekim bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde yürürlüğe konulmuştur. Nereden alınmıştır sorusunun cevabı İsviçre'dir arkadaşlar. Baktığımız zaman miras, boşanma, çalışma ve eğitim hakkı kadınlara verilmiştir. Fakat B şıkkındaki siyasal hak kadınlara verilmemiştir. Kadınlara verilen siyasal hakları söyleyelim. B M V diye kodluyoruz hatırladıysanız. Belediye seçimlerine katılma bin dokuz yüz otuz, muhtarlık seçimlerine katılma bin dokuz yüz otuz üç, vekillik seçimlerine katılma bin dokuz yüz otuz dörttür. Fakat Medeni Kanun kapsamında kadınlara siyasal hak verilmemiştir. Doğru cevap B şıkkı olacaktır. Mustafa Kemal Atatürk'ün naaşı vefat ettikten on beş sene sonra Etnografya Müzesi'nden Anıtkabir'e taşınmıştır. Mustafa Kemal'in naaşının Anıtkabir'e taşındığı sırada Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanını soruyor. Baktığımız zaman on beş sene sonra dediği için bin dokuz yüz, özür dilerim, bin dokuz yüz, bin dokuz yüz elli üç yılında ne olmuş arkadaşlar? Mustafa Kemal'in naaşı Etnografya Müzesi'nden Anıtkabir'e taşınmış. bin dokuz yüz elli ile bin dokuz yüz altmış yılları arası Demokrat Parti dönemi diyoruz arkadaşlar. Dönemin Cumhurbaşkanı, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin de üçüncü Cumhurbaşkanı oluyor. Celal Bayar'dır. Fakat bize başbakanını soruyor. Yani Demokrat Parti'nin aslında seçtiği başbakanı soruyor. Cevap Adnan Menderes olacak. Adnan Menderes daha sonra yirmi yedi Mayıs darbesinden sonra idam edilecektir arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı Adnan Menderes diyoruz. Bu soru tarihte de güncel olaylarda da karşımıza çıkabilecek bir soru. bin dokuz yüz doksanda Kazakistan Sovyetler Birliği içinde bulunan bir cumhuriyet olarak kendi topraklarındaki egemenliğini ilan etti. Kazakistan'ın ilk cumhurbaşkanını soruyor. Baktığımız zaman arkadaşlar Azerbaycan'ın Mehmet Emin Resulzade, Kırgızistan'ın Askar Akayev, Özbekistan'ın İslam Kerimov, Türkmenistan'ın Sapar Murat Niyazov'dur. Kazakistan'ın ise Nur Sultan Nazarbayev'dir. Bu da cevabın A şıkkı olduğunu gösteriyor. Tatar saldırısından kaçıp kurtulan İlhan'ın küçük oğlu Kıyan ile eşinin dağa sığınmasını ve sayılar artınca da dağdan çıkışlarını anlatır. Yukarıda konusu verilen destanı soruyor. Hocam bu gelir mi diye dediğinizi duyar gibiyim. Geliyor arkadaşlar. Bu şekilde de soru geliyor. Baktığımız zaman bir savaşta mağlup olan Göktürklerden tek bir kişinin kurtulduğunu ve bu genci bir bozkurdun kurtardığını anlatan destan Bozkurt Destanı'dır. Bunun yanı sıra birçok Türk destanında olduğu gibi kurt motifinin ilahileştirilmesine dayalı konunun işlendiği destan Türeyiş Destanı'dır. Uygur Hakanlığı'nın akrabalık kurduğu Çinlilere kutsal bir kayayı parçalayarak vermesi üzerine yaşanan kıtlık ve Beşbağlık bölgesine göçü anlatan Göç Destanı'dır. Büyük İskender'in anlatıldığı destan Şu Destanı'dır. Yukarıdaki verilen Tatar saldırısından kaçıp kurtulan İlhan'ın küçük oğlu Kıyan ile eşinin dağa sığınmasını ve sayıları artınca da dağdan çıkışlarını anlatan destan A şıkkındaki Ergenekon destanı olacaktır. Yukarıda bilgileri verilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Baktığımız zaman arkadaşlar İbni Haldun'un Mukaddime adlı eseri vardır. Tarihçi ve sosyologtur. K P S S güncel kısmında gelmiştir. Yakın bir zamanda unutmayalım. Farabi Birleşmiş Milletler fikrini ortaya atan kişidir. Muallimi Sani olarak bilinir. Batı'da El Farabius olarak bilinir. El Medinetül Fazılı adlı eseri vardır arkadaşlar.
Yine baktığımız zaman Gazali'nin İhyayül Ulumiddin adlı eseri vardır. İbn Sina denildiği zaman aklımıza ne geliyor? Tıp geliyor. Batı'da Avicenna olarak biliniyor. El Kanun Fit Tıp adlı eseri vardır. Burada baktığım zaman El Asarül Bakiye C şıkkındaki Biruni'ye aittir. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde birinci Murat döneminde birçok savaş yapılmıştır. Osmanlı Devleti aşağıda verilen savaşların hangisinde ilk kez savaş topu kullanılmıştır? Gazi Hünkar lakabı ile bilinir. birinci Murat yani Hüdavendigar olarak bilinir. bin üç yüz altmış iki bin üç yüz seksen dokuz yıllarını kapsar arkadaşlar. Bunun yanı sıra Sazlıdere Savaşı, Sırpsındığı Savaşı, İkinci Çirmen Savaşı, birinci Kosova Savaşı bunlar birinci Murat döneminde yaşamıştır. İlk kez savaş topunun kullanıldığı savaş birinci Kosova Savaşı'dır. Bunun yanı sıra da Osmanlı padişahı olan birinci Murat savaş meydanında hayatını kaybetmiştir ve şehit olan ilk padişahtır. Cevap D şıkkı birinci Kosova olacaktır. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki antlaşmaların hangisiyle Kırım'ın Rusya'ya ait olduğu kabul edilmiştir? Baktığımız zaman bin yedi yüz doksan iki yılındaki Yaş Antlaşması'yla beraber Osmanlı Devleti Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul etmiştir. Dinyester Nehri sınır olarak kabul edilecektir. Ve Yaş Antlaşması ile beraber Osmanlı Devleti kaybettiği toprakları geri alma ümidini tamamen yitirerek Osmanlı Devleti dağılma sürecine girmiş bulunmaktadır. Cevabımız C şıkkı Yaş Antlaşması olacaktır. Yukarıda verilen ıslahatlar aşağıdaki padişahların hangisi tarafından yapılmıştır? ÖSYM'nin en çok sevdiği dönem istinbat dönemidir arkadaşlar. bin sekiz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz sekiz yılları arası gelişmeleri ÖSYM çok seviyor. Bu gelişmeler ikinci Abdülhamit zamanında yaşanmıştır. Baktığımız zaman Giritli Rumlara yeni haklar tanıyan Halepe Fermanı yayınlanmıştır. Hamidiye alayları oluşturulmuştur. Ziraat Bankası kurulmuştur. Yıldız İstihbarat Teşkilatı kurulmuştur. Muharrem Kararnamesi'nin yayınlanmasından sonra Duyun-u Umumiye kurulmuştur. Hafiyelik Teşkilatı kuruldu. Darül Eceze kuruldu. Baytar Mektebi ve Halkalı Ziraat Mektebi kuruldu. Ziraat Bankası kuruldu. Sanayi Nefise Mektebi açıldı. Bunun gibi birçok gelişme istinbat döneminde yani ikinci Abdülhamit döneminde yaşanmıştır. Doğru cevap E şıkkı olacaktır.
Dünya haritasını çizdi ve Kitab-ı Bahriye adlı eseri vardı. Yukarıda bilgileri verilen bilim insanı soruyor. Baktığımız zaman Katip Çelebi astronomi ve coğrafi astronomi ve coğrafya alanlarında başarılı olmuştur. Ee, iki bin on altı yılında yanlış hatırlamıyorsam K P S S'de Katip Çelebi geldi arkadaşlar. Katip Çelebi'nin Keşf-i Zünun, Cihannüma adlı eserleri bulunmaktadır. Seydi Ali Reis'in ise Miratül Memalik adlı eseri vardır. Kaşgarlı Mahmud ilk ansiklopedi dediğimiz Divan-ı Lügat-ı Türk'ün sahibidir. Altunizade tıp alanında çalışmalar yapıyor ikinci Mehmet döneminde. Burada Kitab-ı Bahriye adlı eserin sahibi ve dünya haritasını çizen bilim insanı B şıkkındaki Piri Reis olacaktır. Videomuzun son sorusu, yukarıda boşluklar doldurulduğunda aşağıdaki devletlerden hangisi dışarıda kalır? Savaşta taraf değiştiren tek devlet İtalya'dır. Savaştan çekilen ilk devlet Japonya'dır. Savaş sırasında rejimi değişen tek devlet Rusya'dır. Savaştan en karlı çıkan devlet İngiltere'dir arkadaşlar. Bütün hepsini eşleştirdiğimiz zaman D şıkkındaki Fransa boşta kalıyor. Bu nedenle cevap D şıkkı Fransa olacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Bunlar da cevap anahtarı arkadaşlar. Uyarılarınızı göz önüne alarak soruları çözdükten sonra da üzerinde işaretlemeler yapıyoruz. İsteyen arkadaşlarımız da videonun sonuna bakabilir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok çok önemli arkadaşlar. Özellikle yorum yapıp beğenip ve hype butonuna basmanız bizim için çok kıymetli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.